Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik sınavına çalışan kıymetli arkadaşlarımız için hazırlamış olduğumuz 7. modülümüzün özetin özetini yapacağız. Sosyal etkileşim ve iletişim konusunda daha önce ayrıntılı videolar çekmiştik, değerlendirme soruları çekmiştik, denemeler çekmiştik ama bilen arkadaşlarımız için tekrar mahiyetinde, yeni başlayacak olanların içinse ilaç mahiyetinde özetin özetlerini yapmaya devam ediyoruz. 7. modülümüze başlayalım. Sosyal etkileşim ve iletişimde bazı kavramlar var. Öncelikle onlara değinelim. İletişim dendiği zaman duygu, düşünce veya bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılması ve haberleşme sürecine ne diyoruz? İletişim diyoruz. İletişimin bazı işlevleri var. İnsanın en önemli ihtiyaçları arasında var olma ve kendini ifade edebilme olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle kendimizle ve diğer bireylerle kurduğumuz iletişim önemli bir ihtiyaçtır. Duygu ve ihtiyaçlarımızı dile getirmek, bildiklerimizi aktarmak ve öğrenme ancak nitelikli bir iletişimle sağlanabiliyor. İnsanın diğer bir temel ihtiyacı da nedir? Paylaşmadır. Duygu, düşünce ve ihtiyaçlarımızı paylaşma ihtiyacı iletişimin bireysel ihtiyaçları, işlevleri arasındadır. Bu işlevleri yerine getiremeyen bireylerde sağlık problemleri görülebilir. Çünkü bu işlevler aynı zamanda insanın en temel ihtiyaçlarıdır. İletişimin toplumsal işlevleri arasında sosyalleşme, bilgi sağlama, bilginin aktarılması ve paylaşılması sayılır. Kültür toplumdan topluma, kuşaktan kuşağa sözlü ya da sözsüz kurulan iletişim sayesinde ancak aktarılabilir. Bu da nedir? İletişimin toplumsal işlevleri arasında sayılır. İletişimde bazı temel kavramlardan kaynak dendiği zaman kişiler arası iletişimde kaynak mesajı gönderendir. Şu anda mesela ben size bir mesaj gönderiyorum değil mi? Ben kaynağım. Hedef kim? Mesaj verilen kişidir. Yani sizlersiniz hedef. Mesaj ileti dendiği zaman da iletişim sürecinde hedefe iletilmek istenen her şey mesajdır. Şu anda e-akademi TV'deki bu size verilen bilgiler bir mesajdır, iletidir. Kanal nedir peki? İletişim sürecinde kişiler karşılıklı mesajlarını farklı yollarla iletirler. Söz ile, bedenle, yazıyla. Sessiz kalmada kişiler arası iletişimde nedir? Bir mesaj ve iletim olabiliyor. Şu anda biz size ne yapıyoruz? Yazıyla mesajımızı iletiyoruz. İşte bu kanaldır. İletişim süreçleri var. Kodlama dendiği zaman mesajın içeriğinin, yani kodun mesajın işaret haline dönüşmesini sağlayan kimseler simgelere dönüştürülmesine kodlama deniyor. Geri bildirim ise mesajların doğru algılanıp algılanmadığını test etmektir. Kod açma ve yorumlama var. Kod açma kaynaktan gelen mesajın içeriğinin alınıp çözümlenmesi, anlamının anlaşılmasına kod açma ve yorumlama deniyor. Bir de gürültü var ki mesafe, ortamdaki gürültü ya da her türlü fiziksel engel gürültü olarak tanımlanıyor.
İletişimi sınıflandırmış bilim adamları etkilerine göre iletişim dendiği zaman olumlu, olumsuz, yönüne göre iletişim dendiği zaman tek yönlü, çift yönlü, kullanılan kod sistemlerine göre sözlü, yazılı, sözsüz şeklinde, ilişki sistemlerine göre kişi içi iletişim, kişiler arası iletişim, grup içi iletişim, kitle iletişim, birey konumlarına göre yatay dikey iletişim, zaman mekan boyutuna göre de yüz yüze uzaktan iletişim şekline ayırmışlar. Evet, meşhur Johari penceresinde 4 tane alan var ki çok önemli bu alanlar. Açık alan dendiği zaman kişinin kendi tarafından da başkaları tarafından da bilinen alanına açık alan deniyor. Bu alanda insanlar umutlarını, beklentilerini ya da korkularını çekinmeden diğer insanlarla paylaşıyorlar. Ve gizli alan. Bu alan kişinin bildiği ancak başkalarının bilmediği alandır. Kişi bilinçli olarak bazı yanlarını ne yapabilir? Gizleyebilir. Kör alansa bu alan başkaları tarafından bilinen ancak kişinin bilmediği alanı. Başkalarının bir kişi hakkında edindiği izlenimlerle ilgili alandır. Ve dördüncüsü de bilinmeyen alan ki bu alan kişinin de başkalarının da bilmediği karanlık alan, kara deliktir burası. İletişim becerileri. Saygı duymak, iletişimin temelinde olan bir değerdir. Saygı insanlara yalnızca insan oldukları için değer vermektir. Empati ise çocukların 3 yaşından itibaren diğer insanların düşüncelerinin kendi düşüncelerinden farklı olduğu, herkesin kendine özgü bir perspektifinin olduğu, bir duruma farklı tepkiler verilebileceğini anlamaya başladıkları ve diğer çocukların sıkıntılarını anlayıp yardım ettikleri gözlenmektedir. Ne zamandan itibaren? 3 yaşından itibaren. 6 yaşından itibaren ise çocuklar kendisini karşısındaki kişinin yerine koyabiliyor. İşte kendimizi başkasının yerine koyup onun duygu ve düşüncelerini anlama sürecine de empati deniyor. Empati geliştirmek için kullanılan etkinliklerin içinde oyun ve drama yöntemleri kullanımı vardır. Rol değişimi dendiği zaman duygu ve ihtiyaçların dile getirilmesi empatiyi geliştiriyor. Yaratıcı drama tekniklerinin sınıf içerisinde kullanılmasının empatiyi geliştirdiğine dair araştırmalar var. Öykü, masal ve çocuklar ve yetişkinler için felsefe araçlarının öğretim yöntem ve teknikleri arasında olması bunun için bir zenginliktir. Etkin dinleme. Dinleme, sesli uyarıcıları işitmek, anlamak ve zihinde yapılandırmak için kulak ve beynimizde yürütülen karmaşık bir süreçtir. Etkin dinleme ise karşıdaki kişiyi etkin bir şekilde dinlemektir. Peki bizler iyi bir dinleyici miyiz?
Şu özelliklere sahipsek biz iyi bir dinleyiciyizdir. Dinlemenin amacını ve yöntemini belirler. Ön bilgileri harekete geçirir. Dinlediklerini ön bilgilerin ışığında inceler. Konuşmacının aktardığı bilgilerle ön bilgiler arasında bağ kurar. Bir olay ve düşünce arasındaki farkı belirler. Ana ve yardımcı düşünceleri belirler. Konuşmacının amacını belirler. Propaganda, abartı ve ön yargıları belirler. Zihinsel yapısını düzenler ve geliştirir. Konuşmayı, konuşmanın içeriğini değerlendirir. İşte böyleysek biz iyi bir dinleyiciyiz. Dinlemenin çeşitli boyutları var. İşlem boyutu dendiği zaman bu süreçte hem fiziksel hem de zihinsel çeşitli işlemler yapılıyor. Bu işlemler işitme, anlama, zihinde yapılandırma olarak 3 aşamada ele alınıyor. Etkileşim boyutunda ise konuşmacıyla dinleyici arasında sözlü konuşmalar, aktarılan bilgiler ve iletişimin gerçekleştirildiği ortamla gerçekleşmektedir. Fiziksel etkileşimse konuşmacının sesi, ses tonu, konuşma hızı, kullandığı kelimeler, beden dili, yüz ifadesi, göz teması, duruşu, gürültü, ışık, ısık gibi pek çok durumla etkileşimi içeriyor. Zihinsel etkileşim dendiği zaman da dinleyicinin konuşmacının düşüncelerini öğrenmesi, anlaması, kendi bilgileriyle karşılaştırmasıdır. Sözlü anlama boyutu, anlama işlemi hem süreçsel hem de etkileşimsel olarak gerçekleşiyor. Etkileşimsel süreçte dinleyicinin özellikleri konuşmacının aktardıkları ve iletişimin gerçekleştiği ortam etkili oluyor. Süreçsel anlama ise dinleme sırasında çeşitli bilgilerin alınması, zihnimizde işlenmesi ve anlamlandırılması aşamalarındaki işlemleri kapsıyor. Evet, şimdi bazı dinleme türleri var, onlardan bahsedelim. Takdir edici dinlemede söylenenden keyif alma vardır. Etkin dinlemede ise konuşmacının mesajına anlam katma vardır. Kritik değerlendiren dinlemede ise duyulanı yargılama ve değerlendirme olayı devreye giriyor. Edilginsek kişinin sözel geri bildirimde bulunmadığı dinleme. Katılımcı dinleme yaptığımız zaman duyduklarını tekrar ve empatik, kişinin kendini açması, özümsemesidir. Derinlemesine dinleme yapıyorsak konuşmacının tüm mesajlarını anlamaya odaklanmışızdır demektir. Şayet vurgulu dinleme yapıyorsak diğerlerinin duygularını anlama odaklı dinliyoruzdur. Kapsamlı dinlemede ise öğrenme ve bilgiyi hatırlamaya odaklanırız. Dikkatle dinlemede ise söylenenleri takip ederiz. Yargısız ve eleştirel dinlemede yargısız ve eleştirel dinlemeye odaklanırız. Yani ne yargılarız ne eleştiririz. Çözümleyici dinlemede ise duygu ve mesajları anlamaya çalışırız.
Empati sevgili arkadaşlar, kendimizi başkasının yerine koyarak onun duygularını anlamaktır. Kendini tanıma, kendini açmaysa bireyin kendinin farkında olması ve şeffaf bir şekilde kendini açması istenmekte. Somut konuşmak ise açık ve net konuşmaktır. Ben dili eleştirme ve yargılamanın yapılmadığı becerilerdir. Ego geliştirici dil ise bireyin olumlu yön özelliklerine vurgu yapılarak değişim hedeflenir. Bir de sen dili var ki neden ödevini yapmadın dediğimiz zaman sen dili oluyor. Ben olsaydım ödevimi yapardım dediğimiz zaman da ben dili oluyor. O yüzden öğrencilerimize artık ne yapıyoruz? Ben dilini kullanıyoruz. İletişimin bazı engelleri var. Fiziksel ve teknik engeller. Bunlar mesajla ilgili engellerdir. Kanal ve araçla ilgili engeller, gürültüyle ilgili engeller ve dil ile ilgili engellerden oluştuğu zaman bunlara fiziksel ve teknik engeller deniyor. Bir de sosyal ve psikolojik engeller var. Bu engeller kişilerin var olan düşünce, duygu ve değer yargılarından, davranış, tutum ve hedefleri, düşünce boyutları, dinleme ve anlama becerilerinden bulundukları sosyo-kültürel şartların farkındalığından kaynaklanıyor. İletişim amacının belirlenmemesi, ön yargılar, görüş ve algılama farkları, tutum ve davranışlar, sosyo-kültürel farklılıklar ve sahip olunan bilgi düzeyiyle ilgilidir bu durum. Örgütsel engellerse roller, zaman baskısı, örgütün büyüklüğü, geri bildirim sisteminin yetersiz olması, yönetim tarzı, aşırı bilgi yüklemesi, statü farklılıkları ve hiyerarşi buna neden olabiliyor. Dilin kullanımı ilgili ortaya çıkan bazı iletişim engelleri var. Övmek, aynı düşüncede olmak, avutmak, teselli etmek, şakacı davranmak, yorumlama, analiz etme, tanı koyma, emir vermek, yönlendirme, yönetmek, ad takmak, alay etmek, uyarmak, gözdağı vermek, yargılamak, eleştirmek, ahlak dersi vermek, öğretmek, nutuk çekmek, mantıklı düşünceler önermek, öğüt vermek, çözüm ve öneri getirmek, sorgulamak, sınamak, sorguya çekmek, konuyu saptırmak, işte dilin kullanımıyla ortaya çıkan iletişim engelleridir. Okul içerisindeki ekolojik çevre ilgili ortamın prensipleri. Çocuk modelin merkezinde yer almaktadır ve çocuğun hayatındaki kendisini ve birbirlerini etkileyen farklı sistemler yer alıyor. Çocuğun gelişimi bu sistemlerdeki deneyimlerin niteliğine bağlıdır. Sistemler arasındaki ilişkilerin niteliği ve sıklığı da çocuk üzerinde etkilidir. Çocuğun davranışları çevresindeki bireylerden ve ilişkilerden etkilendiği gibi çocuk da tabii ki onlardan etkileniyor. Çocuğun doğrudan içinde bulunmadığı sistemler de çocuğun gelişimini etkiliyor. Çocuğun sağlıklı gelişimi için sistemler arasındaki etkileşim tutarlılığı çok önemli.
Ekolojik sistemde bazı kavramlar var. Mikrosistem dendiği zaman şu anki ortamınız, eviniz, okulunuz, iş yeriniz, mikro. Mezo dediğimiz zaman mikrosistemlerden oluşan sistem. Yani diyelim komşuluk ilişkileri, toplumun içerisine girmemiz. Egzo dediğimiz zamansa doğrudan bireyi kapsamayan sosyal yapılar, işte kamu kurumları, profesyonel kuruluşlar nedir? Egzosistemdir. Bir de makro sistem var ki kültürü kapsayan örüntülerdir. Ekonomik ya da siyasal ideolojiler, baskın inançlar ya da basmakalıp düşüncelere de makro sistem deniyor. Okul ortamında iklim çeşitleri var. Birincisi açık iklim. Bu iklim türünde arkadaşça ilişkiler, işleri kolaylaştırıcı, katılımcılığı teşvik gibi faktörler önemlidir ve yönetici örgütte bir kurmay liderlik örneği sergiler. Açık iklim çok güzel bir iklim. İdareci iklim biraz kayıyor. Bu iklim yöneticinin işi kendisini yapması, arkadaş ilişkilerinin olmaması, yazılı kurallar ve tatmin edilmeyen sosyal ihtiyaçlar karakterize eden idareci iklimdir. Babacan iklimse adı gibi değil. Bu iklim kısmen kapalı bir iklim olup çalışanların birlikte hareket etmediği, grup içine bölünmelerin olduğu, yöneticinin sürekli kontrol edici görevinde olduğu bir iklimdir. Yani adı gibi olmayan kötü bir iklimmiş babacan iklimi. Özerk otonom iklimse bu iklimde yönetici örgütte resmi ve sistemli bir iş yapmak için kendini çalışanlardan uzak tutuyor. Yani özerk bir otonom ilan ediyor. Samimi iklimde ise arkadaş ilişkiler hakimdir. Örgüt üyeleri işleri nasıl yapılacak konusunda görüşlerini bildiriyorlar. Burada samimi iklimle açık iklim belki karıştırılabilir. Açık iklimde sevgili arkadaşlar arkadaş ilişkiler var. İşler kolaylaştırılıyor ve örgütte kurmay bir lider olarak görünüyor yönetici. Ama samimi iklimde yine arkadaş ilişkiler olmasına rağmen örgüt üyeleri işleri nasıl yapılacak konusunda görüşlerini bildiriyor. Yani bir demokratik ortam var. Kapalı iklimde ise yöneticinin çalışanları yönlendirmede etkili olmadığı, onların kişisel zenginlikleri ilgilenmediği, işbirliğinin olmadığı, grup başarısı minimum düzeyde olduğu resmi örgüt tipidir. Yani kapalı iklim açık iklimin tam zıttı. Evet sevgili arkadaşlar, daha önce ayrıntılı anlattığımız konumuzun özetini sizlere hızlı bir şekilde anlatmaya gayret ettik. Şayet eksiğimiz varsa muhakkak konularımızı kanalımızda tüm videolarımız var, oradan izleyebilirsiniz diyor. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarı dolu günler diliyoruz. Hoşça kalınız.